Sanatın Adımlarına hoş geldiniz değerli izleyiciler. Bugünkü programımızda adımlarımız UNESCO Kültürel Miras Listesi'nde bulunan Çatalhöyük'te durakladı. Belleğin İzi, Neolitik Kent Çatalhöyük sergisindeyiz. Sanatın Adımları başlıyor. Belleğin İzi, Neolitik Kent Çatalhöyük projesinin küratörü Sayın Siret Uyanık'la birlikteyiz. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk Ayşen Hanım. Siz de Çatalhöyük'e hoş geldiniz.
Yine harika bir projenin içindeyiz. Konya'da e, ilk yerleşim yeri olan Çatalhöyük Höyük'te neden böyle bir sergi açmayı planladınız?
Ee, UNESCO Dünya Miras Listesi'nde olan ve Dünya Belleği olan bu özel e, antik kentte e, belki de çok yapılmayan, hatta hiç yapılmayan bir işe bugün imza atıyoruz. E, Çatalhöyük Ören Yeri'nde e, Çatalhöyük konulu eserlerin sergilendiği bir çağdaş sergi açıyoruz bugün. E, bu serginin tohumları aslında Türk Tarih Kurumu ile iki bin yirmi iki yılında Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde yaptığımız e, Bellek Anadolu sergisinde e, başladı. E, bu sergide Çatalhöyük, Ahlatlıbel, Alacahöyük ve Kültepe'yi e, çağdaş yorumlarla sanatçılarımız e, yorumladılar, özgün bir e, koleksiyon oluşturdular ve müzede sergilenmişti. Kitap da yayınlanmıştı. Akabinde iki bin yirmi üç yılında İstanbul Atatürk Kültür Merkezi'nde e, sadece Çatalhöyük'ün konu edildiği e, yine aynı isimli e, Belleğin İzi Neolitik Kent Çatalhöyük sergisi, Çatalhöyük Kazı Başkanlığı, Konya Büyükşehir Belediyesi ve Kültür Bakanlığı işbirliğiyle hayata geçirildi ve çok ilgi gören bir sergi e, gerçekleştirildi. İki panel ve bir kitap yayınlandı. E, bu sergiden sonra biz e, bu kez e, bu koleksiyonu e, ilhamın merkezine getirmek istedik. E, Çatalhöyük'te e, arkeolojik e, kazı alanında ve karşılama merkezinde böyle bir sergi şu an e, düzenlemiş bulunmaktayız. Sergide yirmi dokuz sanatçının eserleri yer alıyor. kırk dört eser şu an e, bu sergide e, görülebilir. E, resim, heykel, seramik, dijital art e, gibi eserlerin, e, farklı tekniklerin, farklı yorumların e, bulunduğu bu sergide e, sanatçılarımız e, Çatalhöyük'ü konu ettiler. Çatalhöyük'ün e, dönemin e, figürlerini, e, sembollerini, ruhunu aktardılar bugüne. E, çok özel bir seçki aslında şu an burada. E, Türk sanatının önemli isimleri yer alıyor bu sergide. Tamamen konu odaklı çalışıldı, tematik bir sergi. E, bu e, sergi öncesinde biz bütün sanatçılarımıza konuyla ilgili kaynaklarla aktarımlar yaptık. E, Kazı Başkanlığı'ndan, e, Konya Büyükşehir Belediyesi'nden destek alarak, Kültür Bakanlığı'ndan destek alarak sanatçılarımıza kaynaklar aktardık. Ve e, sanatçılarımız bu e, özel e, dünyanın ilk neolitik kentini e, kendi özgün anlatım biçimleriyle yorumladılar. Ve ortaya böyle bir e, seçki çıktı. E, çok farklı işler var, farklı konular var. Bağlam olarak Çatalhöyük evet ama her sanatçı kendi yorumunu kattı. E, başka bir pencereden baktı. E, geçmişi bugüne taşıdı. Bugün şu an biz bu sanatçıların bakışıyla e, dokuz bin iki yıl öncesine gittik, bir zaman yolculuğu gibi. Ama bu eserlerde bugünü yarına taşıyacak. E, bugünün sanatçıları bu konuyu e, bugünün e, estetik değerleriyle yorumlayacaklar ve bizden de sonraki nesillere evet bu önemli e, tarihi mirasımızı başka bir perspektiften anlatacaklar.
Evet, yine çok önemli bir proje. Ee, daha önce sizinle e, Göbekli Tepe'deydik. Yine buna benzer bir projenizle. Ee, bu sefer Çatalhöyük aslında dünyanın da çok iyi bildiği bir merkez. Ee, sanatla birleştiğinde daha görünür e, bir hale de gelebiliyor, değil mi?
Evet, e, sanatın e, Böyle bir gücü var, böyle bir etkisi var. E, kitlelere ulaşmak için çok önemli bir alan sanat, çok güçlü bir anlatım biçimi. E, ve sanat yoluyla bu konu irdelendiğinde e, çok daha fazla kişinin ilgisini çekeceğini düşünüyoruz. E, zaten Çatalhöyük Ziyaretçi Merkezi e, geçtiğimiz yıl e, hayata geçti ve açıldı. E, ondan sonra Konya Belediyesi'nin aktardığına göre çok fazla ziyaretçiye ulaşıyor. Biz bugün burada bunu belki bir kat daha fazla insanlara aktarma olanağı bulacağız. Tanınırlık anlamında biz de küçük bir katkı sağladıysak biz de bundan çok mutlu olacağız. E, tabii biraz önce siz de ifade ettiniz. Aslında bu bir e, seri e, proje. E, bakanlıkla işbirliği yapıyoruz, Kültür Bakanlığı'yla. Çok önemli Türk sanatçıları bu konuda destek veriyorlar. Kendilerine sonsuz teşekkür ediyorum. E, sanatçıların desteği, bakanlığın desteği, e, yerel yönetimlerin desteği bu büyük projelerin hayata geçirilmesinde çok önemli bir katkı sunuyor. E, bu şekilde yapılan projelerin ilki e, sizin de birlikte e, beraber olduğumuz e, Göbekli Tepe Şanlıurfa Müzesi'nde olmuştu. E, yine Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde e, Bellek Anadolu, Kayseri Büyükşehir Belediyesi, Belediyesi ile Bellek Kültepe'yi yaptık. Ee, yine İstanbul Atatürk Kültür Merkezi'nde Çatalhöyük yaptık. E, ayrıca Türk Tarih Kurumu'yla Bellek Anadolu artı e, Tuval'de yüzyıl yaptık. E, yine iki gün önce e, Ankara Anadolu Medeniyetlerinde de Miras Gordion sergisini açtık. E, aslında tarih her zaman sanatçılara ilham vermiştir. E, ama bu köklerden beslenen Türk sanatçıları kendi e, uygarlıklarını, kendi geçmişini, kendi tarihi mirasını e, eserlerini konu ettiği zaman e, bence çok daha fazla e, kişiye ulaşma ve onlara bu e, konuları yeniden gündeme taşıma olanağı sağlayacak. Bu açıdan da bu e, projelerin önemine çok inanıyorum.
Siret Hanım, siz genellikle geçmişle sanatın yaratıcılığını buluşturuyorsunuz. Burada da aynı durumu görüyoruz.
Kesinlikle haklısınız. Ee, bizim kendi köklerimizden beslenen e, tarihi e, mirasımızı, kültürel mirasımızı bugüne taşıyan e, bu konular benim ilgi, özel ilgi alanım ve e, birçok projede biz bu e, temayla yola çıktık ve e, geçmişi bugüne taşıdık. Bugünün sanatçıları bugünün plastik değerleriyle de bugünü yarına taşıyacak ve belki bir zaman yolculuğuna e, davet ediyoruz sanatseverleri.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun katıldığınız için.
Katkı sağlayan herkese ve sizlere ben de teşekkür ediyorum.
Değerli izleyiciler, şu anda ressam Profesör Doktor Sayın Bünyamin Özgültekin'le birlikteyiz. Hemen eserinin önündeyiz. Hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ediyorum.
Ne güzel sizinle Çatalhöyük'te buluştuk. Harika bir sergide. Belleğin izini siz tuvalinize nasıl aktarmayı seçtiniz?
Ee, bu projeye dahil olduğum zaman konuyla ilgili bilgilerim vardı ama bunun derinleşmesi gerekiyordu. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar kaynaklar bulup okumaya çalıştım. Ama insanoğlunun e, geleceğe kalması açısından yapması gereken şeylerden bir tanesi alet. O aletlerin en önemlisi o döneme ait olan çakmak taşı. Ve tablomda da onu merkeze aldım. Yılanbaşıyla beraber göstererek bu tamamıyla kültürü, geleceği planlayan bir alet olduğu için bunu seçtim. Ve do- dolayısıyla onu resmetmeye başladım ve etrafındaki daireyle de onun merkezi konumuna getirdim.
Öğrencilerinize Çatalhöyük'ü bir iki cümleyle anlatacak olsanız, sanat, yani sanatsal olarak etkilenmeleri açısından nasıl ifade ederdiniz?
E, görselliği hayata taşıyan topluluk diye şey yapardım. E, yani ondan önce tabii ki özellikleri var. Yani işte yetiştirdikleri değişik yiyecek maddeleri, bezelyeden işte nohuta kadar. Bunlar önemli, tarımla ilişkileri önemli ama bu toplumun resimleri çok önemli. Duvar resimleri çok önemli. Dolayısıyla her şeye hem el izlerini koyuyorlar hem de çizim yapıyorlar. Bulundukları mekanlar içerisinde heykelsi maddeler, yani işte boğa başları vesaire. E, ayrıca e, duvarları resmediyorlar. Değişik hayvan figürleriyle, insan figürleriyle resmediyorlar. Bu da bir ilk diye düşünüyorum. O açıdan e, bir kültür, e, bir medeniyetin başlangıcına sebep olmuş bir topluluk diye söyleyebilirim.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için, sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Siz de sağ olun.
Şu anda Profesör Doktor Sayın Hasan Pekmezci ile eserinin önündeyiz. Belleğin izini takip ettik ve Çatalhöyük'te buluştuk. Efendim hoş geldiniz programımıza.
Sizlerle beraber bulunduk. Ne güzel, hoş bulduk, sağ olun.
Şimdi sizinle sohbet edeceğimiz için heyecanlıyız. Duayen sanatçılarla bir aradayız çünkü burada sizin gibi efendim. Şimdi Çatalhöyük sizi nasıl etkiledi acaba?
Şimdi ben bu gruba katılanların en, en eskilerinden biriyim. Daha doğrusu yaş olarak eskilerden biriyim.
bin dokuz yüz altmışlarda benim sanat tarihi öğretmenim Mehmet Önder'di.
Evet.
Müzeler ve Genel Müdürüydü. Benim sanat tarihi öğretmenimdi. Bir konu, Konyalı konusu geçtiğinde,
Evet.
eğer sen Çatalhöyük'ü görmemişsen, Kubadabad'ı görmemişsen, fasılları görmemişsen kendini Konyalı sayma dedi.
Konyalı mısınız?
Konyalıyım, Konyalı sayma dedi. Burada çok önemli bir şey var tabii, bir uyarı var. Bazı şeyler aidiyet bilincini verir. Çatalhöyük, Konya, Kubadabad, Konya. Bunlar Konyalılık bilinciyle beraber bu ülkenin belleğini de temsil ettiği için bir aidiyet bilinci verir. O nedenle çok önemsediğim bir sözdür bu. Biz Anadolu'luysak, biz Türkiye'liysek, buranın taşıyla, toprağıyla, yeraltı yörüsü zenginliğiyle bu aidiyet bilincinden beslenenleriz. Bu nedenle bunu yazıyla, çiziyle, görselli anlatımla, betimlemeyle, neyle yaparsak yapalım, bu bilincinde yansımaları mutlaka olması gerekir.
Peki bu sergide nasıl aktarmak istediniz Çatalhöyük izlenimlerinizi? Belleğinizde nasıl bir iz bıraktı?
Tabii şöyle, bütün kalıntılar el, göz, beyin ürünü. El, uygarlığı yaratan en büyük aletlerden biri. En önemli aletlerden biri. En hassas işleri yapabilen aletlerden biri. Resimde bunu Çatalhöyük'ü anlatırken zaten Çatalhöyük'ün kendi özünde de el motifi var. El kullanılıyor. Eli esas aldım. Onu bir ışık saçan, uygarlığı saçan, uygarlığı yaratan, diğer ögeleri e, renklendiren hepsi bu el. Bu nedenle çıkış noktam eldi. Biliyorsunuz bizde başka başka düşüncelerle de el çok önemli kullanılır. Resimde de temel motif eldi.
Hocam çok teşekkür ediyoruz vakit ayırdığınız, katıldığınız için programımıza.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, tekrar görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Bunların hepsi birer belgedir. Bizim yaptıklarımız birer belgedir. Anlayana, anlamak isteyene, değerlendirmek isteyene. Sizin yaptıklarınız birer belgedir. Zaman içinde anlamak, anlatmak isteyene. Bu nedenle ben de sizin yaptığınızı çok önemsiyorum. Bu her zaman söylediğim bir şey, bildiğiniz de bir konu. Bu nedenle sizi de yürekten kutluyorum.
Hocam çok sağ olun, teşekkürler.
Sağ olun.
Şu anda ressam Sayın Şükran Pekmezci ile birlikteyiz. Çatalhöyük'teyiz ve görüyoruz ki Şükran Hanım e, ana tanrıçayı tuvaline yansıtmış. Hoş geldiniz programımıza.
Ederim, hoş bulduk. Çok sağ olun.
Evet, şimdi e, Çatalhöyük ve çıkan bu tanrıça heykeli gerçekten çok etkileyici. Sizi nasıl etkiledi acaba?
Şimdi ben E, kainat yaratıldıktan milyonlarca yıl sonra varlıkların en mükemmeli insan yaratıldı diyoruz. E, insan yaratıldıktan sonra da vahşi doğasını, yaşamını, işte hamile olan toprak anayı, her şeyi çok merak etmiş ve aramış. Ama hiç vazgeçmediği şey ölümsüzlük. Ana tanrıçayı ölümsüzlük için yakaladıklarını zannetmiyorum. Ama bir doğurganlığın, bir devamın, doğumun mucizesini ve ölümün gizemini hiç çözemedikleri için herhalde bunu en güzel başaran kadını ana tanrıça olarak seçmişler. O günlerden bugünlere gelmesinin ölümsüzlüğü yakalamak olduğunu o zaman bilmiyorlardı belki. Ama bugün burada birçok sanatçıya ilham veren Çatalhöyük, gelecek nesillere de bu sanatçıların yaptığı eserlerle büyük emanetler bıraktı diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Emeklerinize sağlık. Bizi geleceğe kaydettiğiniz için sağ olun.
Değerli izleyiciler, şu anda Profesör Doktor Sayın Nadire Şule Atılgan'la birlikteyiz. Çatalhöyük'te birlikteyiz ve çok güzel üç eserinin hemen önündeyiz. Bu eserler acaba birbiriyle bağlantılı mı diye sorayım ama tabii hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Bağlantılı mı acaba üç eser de birbiriyle?
Eee, aslında Çatalhöyük'teki evlerin duvarlarındaki, eee, süslemelerle ilgili bunlar. Eee, bu, ııı, süslü, ııı, duvarlardan esinlenilmiş şeyler. Mesela ilk, eee, eser aslına bakarsanız bütün dünyada Teddy Bear denilen, eee, bir, eee, şeyin, eee, karşılığı bu Çatalhöyük'te görüyoruz ilk olarak bu, eee, şeyi, Teddy Bear'ı. Eee, duvarda, eee, kabartma olarak görülüyor ve aslına bakarsanız bu bütün dünyada bugün Teddy Bear denilen ve işte, eee, şeye böyle popülist, eee, pop sanatı da etkileyen bir, eee, figür bugünlerde. Eee, ama, eee, ilk çıkışı ve, eee, şeyi, menşei Çatalhöyük'te, eee, görülüyor. Eee, onunla ilgili bir, eee, eser bu. İkincisi de, eee, şeyler, süslü kaplanlar. Duvarlarına devamlı kaplan resmi çiziyorlar. Kaplanların herhangi bir, eee, şeyi yok, eee, kemik buluntusu falan olmamasına rağmen kaplan figürü çok fazla kullanılıyor Çatalhöyük'te. Bunlar da baş başa vermiş kaplanlar aynı bu şekilde görülüyor. Çatalhöyük'ün bütün, e, şeyleri, işte bu, e, minik çiçekler kaplanların üzerindeki, e, süslemeleri, e, gösteriyor.
Süslemeler.
Aynı şekilde bu da, e, avı gösteren bir şey. Aslına bakarsanız Çatalhöyük bir, e, duvarlarındaki süslemelerde bir oyun gibi, E, avlanmanın nasıl olduğu e, gösteriliyor. De işte ava çıkıyorlar. Çok büyük e, o zamanlar öküzler var ve o öküzlerin etrafında insanlar onu nasıl avlıyorlar, bunları betimliyorlar. Bu da aslına bakarsanız bir oyun gibi. Onun için de bu eserimin ismi de Oyun.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim her daim sanatın yanında olduğunuz için.
Sağ olun. Sevgili izleyiciler, şu anda heykeltıraş Sayın Aykut Öz'le birlikteyiz. Eserinin önündeyiz. Hatta uçan böyle tanrıçalar hemen yanı başında kendi eseri. Acaba siz Çatalhöyük'ten nasıl etkilendiniz?
Eee, şimdi Çatalhöyük'te e, <laughs> evet, evet.
Bakın size geliyor. Doğru şeyler söylememizi yaparken diye.
<laughs> Çatalhöyük'te e, ilk e, e, önemsenen buluntulardan bir tanesi kibelelerdi. Yani şey sanatsal üretimlerden topraktan yapılmış e, figürler. E, ve ilk etapta da bunların böyle tanrıçalar falan olduğu düşünüldü. Şimdi biraz daha farklı düşünüyorlar sanıyorum. E, ama bunlar o biçim olarak e, böyle e, şişman şey ama aynı zamanda da güçlü. Yanlarında işte parslar duruyor falan. Böyle e, bir yaratıcılığın, üretkenliğin, doğurganlığın sembolü ol- olarak e, yapılmış heykeller bunlar. E, ben de günümüzdeki e, kadınların, annelerin e, şeyiyle ilgili zaten çalışmaktayım. Birçok e, işimde e, benim anneleri görmek mümkün. Başka başka işlerimde de görmek mümkün. E, burada da bu üç anne, birbirini dengeleyen üç anne. Bu da e, Calder'e e, anıyorum burada. Alexander Calder e, önemli bir Amerikalı heykel sanatçısı. Bu sistemde ondan alıntıdır diyeyim. E, onunla birleştirdiğim figürler.
Çok teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, Şule Atılgan hocamla serginin farklı bir bölümünde buluştuk ve bu iki eser hakkında kendisinden bilgi almak istediğimizi söyledik ve hemen soralım efendim. Öncelikle e, merhum sanatçı Kim Jong'un bir eseri de bulunuyor sergide. E, neler söylemek istersiniz kendisiyle ilgili ve eseriyle ilgili?
Öncelikle Kim Yong-mun'u çok özlüyoruz. Onu söylemek istiyorum, onu anmak istiyorum. Ee, ikincisi de Kim Yong-mun e, Türkiye'ye geldikten sonra Türk kültüründen çok etkilenmiş bir e, sanatçı. E, Kore'de bir sanatçı. Kore ile e, Türkiye bağını kurabilmiş bir sanatçı. Kore-Türkiye kültürüyle e, kültürü çok birbirine benzer yönleri var. Bunları keşfetmeye hayatını, bize geldikten sonraki hayatını ve işte sanatçılığını ona adam, adamış bir sanatçı. Pek çok Anadolu kültürüyle ilgili pek çok e, kasesi e, var ve o kaseleri e, böyle kazı alanlarını, arkeolojik alanları gezerek e, uyarladı. Aslında e, Kore kültürünün de kaseleri çok önemli. Onlara maksabal deniliyor ve onlar dostluk kasesi. İşte Kim Yong da hep o dostluk kasesiyle beraber bize geldi ve o dostluk kasesini bize uzattı. Anadolu kasesiyle de o dostluk kasesi, Kore'nin dostluk kasesi Maksabal'ı bir araya geldi. Kim Yong'un işlerinde de bunları görüyoruz ve Kim Yong'un bu işi de Çatalhöyük'teki e, o e, çanak çömlekli buluntuları ve kaseleri kapsıyor. Onun içine de o ilk e, yerleşik hayata geçen e, insanı e, yerleştirmiş e, Kim Yong-mun.
Çok güzel ve hemen arkamızda değerli hocamız Profesör e, Sayın Mutlu Başkaya'nın eseri var.
Evet, Mutlu hocamız seramik alanında çok bilinen bir hocamızdır. Ee, ve ama e, bu işi çok özel bir iş gerçekten de. Çatalhöyük'ün evlerini konu alan bir iş ve çok çok özgün bir iş. E, bu işte Çatalhöyük'ün evlerine nasıl giriliyor, e, onu modernleştirerek e, bir e, böyle kons, e, kompakt bir eser meydana getirdi e, Mutlu hocamız. Çok e, ilginç ve güzel e, bir şekilde çağdaşlaştırılmış e, Çatalhöyük evi görüyoruz onların onun işinde de.
Sevgili izleyiciler, şu anda Profesör Doktor Sayın Rıdvan Coşkun'la birlikteyiz. Öncelikle hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Siz Çatalhöyük'teki bu harika sergiye üç eserle katılmışsınız. Sanırım üç eseriniz de birbirini tamamlıyor. Neden? Nasıl? Hemen kısaca sizden dinlemek istiyoruz. Hem e, Çatalhöyük'ten nasıl etkilendiğinizi de anlamış olacağız.
Evet. Ben öncelikle sergiyi e, küratör olarak dizayn eden Siret Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bu imkanları sağlayan Konya Büyükşehir Belediyesi'ne ve tüm ekibine çok teşekkür ediyorum. Tabii ki tarihi miras bizim için çok değerli. Bizdeki bilgiler ve o tarihi mirasın derinliklerine inip kadim bilgiyi aldığımızda aslında e, o bizi besleyen bir kaynak oluyor. Ben de eserlerimde üçgen, kare ve daire formlarıyla her e, uygarlığın kendine ait bir geometrisi olduğunu, bu geometrik formların inançları, sembolleri taşıdığını, Ve aslında e, biz sanatın en önemli temel ilkelerinden biri üçgen, daire ve karedir. Biz sanatçıların en temel birleşim noktasıdır. Bu da aslında uygarlıkların birleşim noktasıymış. Ben bunun üzerinden Çatalhöyük'ü ele aldım ve onların bize bıraktıkları semboller ve simgeleri e, bir yazıt gibi aslında yeniden derledim. Onlarla birlikte bu fikri bir araya getirerek kültürel bir bağ oluşması için dizayn ettim ve resmettim. Benim hikayem böyle aslında kısaca.
Neden Doğa Ana'dan yola, yani merkezde Doğa Ana var ya da ana tanrıça var?
Şimdi tabii ki anaerkil toplumdan ataerkil topluma geçişte e, hani dönemsel bir e, paradigma değişikliği yaşanıyor. O yüzden hani o kibele formu veya kadının e, doğayla birlikte bereket sembolü haline gelmesi beni besleyen ana form oldu. O yüzden hem o değişim ve dönüşümü hem de doğayla olan ilişkisini anaerkil toplumun e, daha mı e, huzurlu, daha mı barışçıl, daha mı e, insani, daha mı bereketli olduğu üzerine de düşünmeye davet ettim herkesi. O yüzden bütün bunlara baktığımızda günümüz savaşları, şiddet, katliamlar, ölümler e, ve hani hepimizin içine, içine acıtan e, büyük problemleri e, acaba geçmişte daha farklı mı çözüyorlardı bu geometrik formların kendi içindeki bakma şekliyle? O yüzden biraz da e, kadının üzerinden ve bu kadın sembolünün Çatalhöyük'le olan ilişkisi üzerinden bu bağı geometriyle birleştirerek kurmaya çalıştım.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Sağ olun.
Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum. Sizlere de tüm emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum bu sergi için.
Bugün de programımızın sonuna geldik. Biz her zaman sanatın ve sanatçının peşinden gitmeye devam edeceğiz. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.